Lisanüt Tayr, Kuş Dili, Ali Şir Nevai. Anka kuşunun sırlarını paylaşması. O gece, İsra gecesi Allah Teala onu kainatta gezdirmek istedi. Ümmü Hani'nin evinde uyuyordu. Yanına Ruhulemîn Cebrail geldi ve Rabbü'l-âlemin'in haberini bildirdi. Elinde şimşek gibi, hatta şimşekten de hızlı olan Burak'ın ipi vardı. Dedi ki, ey ruhuyla ve vücuduyla Hakk'a yaklaşmış olan Allah'ın Habibi, sana Burak'ı getirdim, ona bin. Bu firuze kemerli Burak ayaklarının tozu olsun. Alem padişahı bir mahkum gibi ona bindi, hükmün nereden olduğu belliydi. Burak havalanınca gök ehli şevke geldi. Yükselişi aya varınca ay güneşin teşrifinden dolunay oldu. İkinci kat semaya çıktığında Utarit, Merkür parladı. Zatından üçüncü kat sema şeref buldu. Zühre yıldızı kendinden geçip türlü nameler okudu. Dördüncü kat semaya çıktığında yıldızların şahı Güneş ondan nur aldı. Beşinci kat semaya gittiğinde talihsiz Merih bahtiyar olan Jüpiter'e döndü. Jüpiter'e yaklaşınca o da saadet nurunun nazarını buldu. Yedinci kat semaya geçtiğinde Satürn nur dedi. İki kat daha yükselince oradan gökyüzünün kubbesi göründü. Yanından geçerken Hamel, kuzu, koç oldu. Boğa da aslana döndü. İkizler hizmetinde kemer bağladı, yengeç istikamet buldu. Aslan köpek gibi ayaklar altına düştü. Başak inciye döndü. Terazi can ölçeğini gösterdi, bir tarafta çıyanın zehri panzehir oldu. Yay eğilmiş, hilal kaş gibi hürmet gösterdi, oğlak altın renkli ahu oldu. Kova onun nüktesinden can suyu buldu. Balık onun nutkundan denizine kavuştu. Böylece hepsine şeref verdi, hepsinden daha yükseklere çıktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arş ve kürsi üzerine bayrak dikti. Onunla levh ve kalem şereflendi. La mekan meydanında gezdi, hoş nameler yükseldi. Sonra bir kuşun iki tüyü düşmüş gibi melekle Burak onun gerisinde kaldı.
Varlık sıkıntılarından ve altı yönden kurtuldu. Üzerinden benlik cübbesini çıkarttı, aşk ateşinden beşer kıvılcımını ayırdı. Kendini nefis bağından kurtarıp bir başka hale düştü. Rüzgar, toprak, ateş ve sudan ayrıldı. Ben, sen, o, bu demekten. Kurp dergahında makam bulup ona daha da yaklaştı. Yetmiş bin perdeyi kaldırdı, orada hiç bir engel kalmadı. Engellerin hepsi gitti. Oraya yetişen Habib mahbub oldu. Allah ile beraber olmak için eşiğine dayandı, Kâbe Kavseyn ile birliği kazanıp fena buldu. Sonra Allah'tan başka ne kalır ki? Gözü kaymadı ve sınırı aşmadı. Kur'an Necm Suresi on yedi ayeti gözlerini aydınlattı, beşeri düşünceler kayboldu. Öyle bir rütbeye erişti ki bu kimsenin yapabileceği iş değildir. Fena makamındaydı, kendisinden hiçbir eser yoktu. Bundan başka çaresi de yoktu. Kendisi gitti, canandan başkası kalmadı. Cananın cemalini gözüyle gördü. Onunla konuşup vuslata erdi. Doksan bin kelimeyi anladı, lakin arada yüz bin ihtiram vardı. Asi ümmetinin günahlarının ve kötülüklerinin hepsinin affedilmesini istedi. Mutlak olan Cenab-ı Hak'tan istediklerinin hepsini buldu. Hakkı istedi, Hak'tan istedi, Hak'tan buldu. Niyazının tamamını elde ederek Miraç'tan mutlu halde döndü. Onun vuslatından varlık sevindi, zaten dünya onun emriyle bir düzendedir. Gittiğinde muhteşem bir inciydi, döndüğünde derin bir deniz. Göz açıp kapayıncaya kadar zaman içinde anlayıp bildikleri hayrete düşürür ve bir anda gidip gelmesi. Öbür dünyadan kendi görevine döndü ve dünya işlerini düzenledi. Biz böylesine asi ve günahkar olsak da vicdanımız titremiyor. Ancak o adı ve zatı yüksek olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim suçlarımıza şefaatçi olacak. Ya Rabbi, Resulullah Efendimizin şefaatçi olduğu günde senden kimi isterse onu bağışla. Yüz binlerce asi ve günahkar senin merhametinle affedilecek. Orada bu topluluk içinde fani de olacak. Onu da umutsuz etme.